Adı üstünde Göller Yöresi, Göller Yöresi'nde susuz kalmış bir Burdur'dan bahsediyoruz. Bu çok ilginç bir durum. Aslında kara güldürü bir durum da olabilir bu. Ben Burdur Gölü'nü gördüğüm zaman suyun çekilmesinin bu derece hızlı boyutlara ulaşmasından çok üzülüyorum. Diğer göller, Salda Gölü falan da aynı şekilde keza. Bir taraftan Burdur Çayı mesela buradan akardı eskiden. Ne güzel üstünde yerler yapılmıştı. Yan duvarlarını falan düşündüğümüz zaman sel almasın diye tedbirler alınıyordu. Şimdi tabii o tedbirlere gerek kalmadı. Neden? Çayı kurutmuş durumdalar. Bugün bakıyorum AK Parti'nin sayın adayı açıklamada bulunuyor. Diyor ki ben Burdur'daki su sorununu halledeceğim. İçme suyu sorununu halledeceğim. Bunun için de Cumhuriyet Halk Partili belediyeye ziyarette bulunacağını söylüyor. Tamam, bir araya gelinsin, yeter ki Burdur'a bu konularda hizmet edilsin diyebiliriz. Ancak şunu da sormak zorundayız. Ya bunca yıldır siz iktidarda değil miydiniz? Burdur'un gölünü kurutan kim? Ne halde geldi bu konular? Bir. İkincisi, su sorununu dahi çözemiyorsanız bu temel ihtiyaçtır. Biriniz belediyeyi yıllardır yönetiyorsunuz. Diğeriniz de yıllardır iktidardasınız. Seçim zamanı mı aklınıza geldi yani bu su sorununu halletmek? Geçen yıl neredeydiniz mesela? Kuraklığı eğer bahane ediyorlarsa bu bir bahane olamaz. Çok fazla büyük bir il, nüfusa sahip il değil Burdur. Ve yıllardır suyu olan da bir yer. İlk defa susuz kalıyor bu şekilde. Demek ki bir sorun var. Yönetim sorunu var. Bunu da Burdurlu hemşehrilerimin özellikle takdirlerine bırakıyorum. Tabii bu su sorunuyla ilgili olarak ve tarımla ilgili.